Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun Manevi Önderleri programımızda bu bölümde sizlere Şeyh Haydar Afgani Hazretlerini takdim eylemeye çalışacağız. Kıymetli izleyenler, Ulu Cami'nin hemen sol tarafında bir bahçede, bir güzel hazirede, çok mu çok huzurlu bir mekanda, bizim de çocukluğumuzun anılarının yer edilmişi bu güzel mekan, çarşı esnafının pek çok ziyaretçinin gelmiş olduğu bu kutlu mekanda Şeyh Haydar Afgani Hazretleri metfun bulunmakta. Hak dostu Veliyullah ve Yesevi dergahından. Kıymetli seyircilerimiz, Şeyh Haydar Hazretleri aslen Afganistanlı olup Bayburt'a nasıl geldiği ve ne zaman geldiği hakkında yeterli bilgi mevcut değildir. Yesevi dergahından Anadolu erenlerinin son mensuplarından olup Mevlana Celaleddin Rumi ve Hacı Bektaşi Veli Hazretlerinin muasırlarındandır. İlahi tecellide Bayburt'u şereflendirmek varmış. Rahmetli Alaftar Şaban Efendi'nin oğlu Ömer Efendi, türbedarı gibi bu güzel mekana da hizmet etmiş olduğu bilgisi aktarıla gelmiştir. Ve kıymetli seyircilerimiz, Bayburt halkının büyük bir hürmet ve saygısını kazanmış olan Şeyh Haydar Afgani Hazretlerinin bu kutlu mekanını bizler de çocukluk yıllarımızdan beri çokça ziyaret etme fırsatına nail olduğumuzu buradan ifade etmiş olalım. Afganlıların da gelerek yanı başında dualar ettiği ve büyük hürmet göstermiş olduğu Şeyh Haydar Afgani Hazretlerinin kabrinin ayak ucundaki taştaki incelikler de motifler babında nice güzellikler, nice manalar barındırmakta. elli sekiz yaşında dünyasını değişmiş olan Şeyh Haydar Afgani Hazretlerini bu kutlu mekanında manevi huzuru sizlerle paylaşıyor. Sevgili gençleri, ehli aşkı, ehli gönülü ve kıymetli ziyaretçileri bu güzel mekanla buluşturmak için sizlere de buradan şöyle bir davetiye göndermiş oluyoruz. Bir başka kutlu mekanda bir başka güzel zat-ı muhteremi sizlere takdim etmek üzere Allah'a emanet olunuz diyoruz efendim.
Pusula Mimarlık sundu.